Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Allah biz insanların içerisine sonsuz diyeceğimiz kadar büyük bir sevgi duygusu yerleştirmiştir. Ve bu sevgimizi ister istemez kullanırız. Çünkü sevgi sevmek için vardır. Ama bu sevgimizi iki türlü kullanmamız mümkündür. Ya doğrudan doğruya şu dünyada gördüğümüz varlıklara bu sevgiyi yönelteceğiz. Ya da önce bizi ve bütün varlıkları yokluk aleminden varlık alemine çıkaran ve bütün varlıklar onun güzel isimlerinin bir aynası olan zatı tanıyacağız, seveceğiz. Sonra bütün güzel varlıkları, güzellikleri, sevdiğimiz nesneleri, objeleri onun adına, onun için seveceğiz. Ben ikincisini yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Önce Allah'a iman edeceğiz. Sonra Allah'ımızı Kur'an'ın bize tanıttığı gibi o güzel isimleriyle tanıyacağız, seveceğiz ve daha sonra bütün varlıkların onun güzelliklerini yansıtan aynalar olduğunu düşünüp aynayı bir ayna kadar seveceğiz. Öyleyse sevdiklerimizi Allah için sevmenin yansımaları ve tezahürleri nasıldır acaba? Nefsini Allah için seversen ona acırsın, onu terbiye edersin ve onu zararlı heveslerden alıkoyarsın. O sana binmez, o seni yönetmez, sen ona binersin ve sen onu yönetirsin. Sana emanet olarak verilen gençliğini seversen onun geçici olduğunu anlarsın. Onu haramlardan uzaklaştırırsın, helallere yöneltirsin. Ve helal olanlar yeter, haramlar cehennemden beter dersin. Anne babanı Allah için seversen, onların sana hiç ihtiyaçları kalmadığı bir zamanda, senin yanında yaşlandıkları zaman onlara daha fazla hürmet edersin. Onları daha fazla seversin. Onları üzmezsin. Onlara öf bile demezsin. Bana haksızlık yapıyorlar ithamında bulunmazsın. Ve Kur'an'ın söylediği gibi onlara dua edersin. Onlara şefkat kanatlarını gerersin. Allah'ım sen onlara hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler ver dersin. Ve asla ölümlerini temenni etmezsin.
Hayat arkadaşını Allah için seversen, onun geçici güzelliğine ve yakışıklılığına bel bağlamazsın. Onun şefkatini seversin, güzel huyunu seversin, dindarlığını seversin ve ahirette ebedi bir şekilde birlikte olacağınızı düşünerek onu seversin, ona ilgi gösterirsin. Bu da dünyada karşılıklı sevgiyi artırır, insana mutluluk ve huzur verir. Gözün gibi sevdiğin çocuklarını Allah için seversen, onların Allah'ın sana bir emaneti olduğunu düşünürsün ve bu yüzden onlara güzel bir isim verirsin. Güzel bir şekilde İslamiyet'in istediği tarzda onları terbiye edersin, ibadete alıştırırsın ve onlar vefat ettiklerinde feryat-ı figan etmezsin, üzülürsün ama şikayetçi olmazsın. Allah'ım, onu sen benim uhdeme emanet olarak vermiştin, yine sen aldın, yanında çok daha güzel bir yerde bulunuyor dersin. Tabiatın güzelliklerini seversen tabiata zarar vermezsin. Onların Allah'ı gösteren birer ayet, birer delil olduğunu bilirsin. Bütün güzellerin bir ayna olduğunu düşün. Aynayı en güzelden bir yansıma olarak sev. İki cihan serveri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini hiçbir zaman unutmayalım. Üç özellik vardır. Bunlar kimde bulunursa onlar imanın lezzetini tadar. Birincisi, Allah ve Resulünü bu ikisinden başka herkesten daha fazla sevmek. İkincisi, sevdiğini Allah için sevmek. Üçüncüsü, Allah kendisini küfrün bataklığından kurtardıktan sonra tekrar küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek. Öyleyse imanın lezzetini tatmak istiyorsan Allah ve Resulünü her şeyden ve herkesten daha fazla sev. Ve sevdiğin her şeyi Allah'ın güzelliklerinin bir aynası olarak düşün ve öyle sev. Çünkü sevdiklerimizi Allah için sevmek bizi iki dünyada da mutlu ve huzurlu kılar. Sevdiklerimizi başka maksatlar için sevmek ise iki dünyamızı da berbat eder. Artık tercih senin. Bu alemi, bu insanları, bu evrenleri nasıl seveceksin?